Eh, Minka çıkış tatil. He he. Herkese merhabalar arkadaşlar. Heh, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün One Take Challenge yapıyoruz. Ne olduğunu herhalde biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ben gene kural, kurallarını e, anlatayım. Öf, hep düşüyorum. Heh, neyse. İşte bu One Take Challenge şöyle bir şey arkadaşlar. Üç tane merhaba. Uf, sus pasta. Heh. Şimdi biz üç tane gözü kapalı mini seçiyoruz kutudan. Üç tane de eşya seçiyoruz. Ve bununla hiç durdurmadan bir video yapmaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Heh, Melike'ye bağlanıyoruz.
O taraftan değil.
Nereden Pervin?
Bu taraftan.
Eh, geliyorum. Uy.
Eh.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Pervin var, yani kuzenim.
Merhaba arkadaşlar. İsmimi biliyorsunuz zaten. Bir videomda söylemiştim.
<laughs> Hı hı.
Hani
Evet.
Minişler Karne gününde onu da izleyebilirsiniz. Şimdi bugünkü şeyimiz, e, bugünkü konumuz One Take Challenge.
Evet, One Take Challenge'ı daha demin Minka kurallarını anlattı zaten.
O yüzden hemen başlayalım bence biz. Şöyle kutuyu alayım.
Evet. Pervin sen bir, iki tane eşya, bir tane miniş seçeceksin. Ben kamerayı tutarım bir dakika.
Tamam. Tamam.
Oyuna başlamadığımız için durdurabiliyoruz değil mi?
Evet, bence durdurabiliriz.
Hı, tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şu anda gözümü kapattım. Yine ilk önce bir tane miniş seçiyorum. Şöyle bir miniş seçtim.
Göstereyim. Pervin göster.
Şöyle. Nerede kamera? E, gördün.
Dur dur dur. Sen kıpırdatma, ben gösteririm. Heh, şöyle bir miniş.
Sanırım, sanırım anladım.
Ney?
İsmini unuttum. Puding miydi?
Evet, puding.
Evet.
İstersek tahmin etmeye de çalışabiliyoruz.
Burada koltuk yok, yatak.
Doğru.
Da masa mı? Öyle bir şey mi ne?
Sehpa. Ama altı yok onun.
Evet.
Altı, altı şeyin kutunun içinde. Bulmamıza gerek yok ya.
Bence de. Evet arkadaşlar, ben çektim.
Açtın mı gözünü?
Evet, açtım. Bunlar çıkmış.
Bakayım, açmış. Arkadaşlar bu arada Pervin yüzünü göstermeyecek. Ben gösteriyorum ama bazen.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bunu sehpa olarak da kullanmayabiliriz. Belki başka bir şey de yapabiliriz.
Hı hı. Evet, bir de miniş çıktı.
Böyle belki çünkü yatak olabiliyor böyle.
Evet, küçük yat.
Yatak.
Evet, şimdi sıra bende.
Hangisi?
Tut Pervin.
Tutuyorum arkadaşlar. Merhaba Melike.
Merhaba. Merhaba. Hoşça, abone olun, like atın. Oy.
Evet, şu an Melike seçiyor.
Evet arkadaşlar, gözümü kapattım.
Gözünü kapattı. Evet, gördüğünüz üzere gözünü kapattı.
Bu ne? Bu olsun. Bir tane eşya.
Allah. Arkadaşlar bir dakika nereye koydum? Neyse.
Miniş miniş.
İşler at, atlarda hep
Ee, bu büyük miniş. Bu mi, Minişler mahalledeki koskocaman miniş de bunu kullanacağım arkadaşlar. Gözüküyor mu?
gözüküyor.
He tamam. Ay gözüm kaşındı. Ee, bir türlü miniş.
Bu da
Heh bu miniş. Şey bu karamel.
evet karamel çıktı.
Şimdi son bir tane miniş.
Orada şuna.
Arkadaşlar şöyle bu da bir miniş. Bu da tahmin edeyim. Pasta.
Evet, pasta doğru cevap. Evet böyle.
Açtım arkadaşlar. Çıkan eşyalar ve minişler.
Bunlar.
Minişleri şuraya koyalım.
Ve sanırım hepsi kıza benziyor yani.
Evet hepsi kız. Eşyalar da mı? Bunlarla nasıl bir hikaye oluşturacağız hiç bilmiyorum. Pervin minişler gözükmüyor. Ver artık bana. Bakın arkadaşlar minişler gözükmüyor ya. Heh gözüktü şimdi.
Neden? Burada ne çekecektik ya?
One take challenge çekiyoruz.
He tamam.
Arkadaşlar biz hemen videomuza geçelim.
Minişler uykum yok.
Minişler uykum yok. Hı. Gelin bakalım kızlar.
Anne uyumak istemiyorum.
Olmaz kızım, uyumalısın.
Üf, tamam peki.
İyi geceler anne.
İyi geceler anne, seni öpeyim. Hı, hı.
Öp bakalım. İyi geceler canım, canlarım.
Dur ben de seni öpeceğim.
Tamam.
Hı, hı.
Tamam, iyi geceler çocuklar, hemen ışığı kapatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay, hı. Abla, abla, abla.
Ay benim de uykum yoktu zaten. Dur şu ışığı açalım.
Annem gitti mi?
Bakayım. Dur. Ay, ışık kapalı be. Bu ışık daha da karanlık oldu. Neyse açalım. Heh, tamam. Işığı açtık.
Ne? Annem şimdi içeride televizyon izliyordur.
Çok sıkıldım.
Genelde bir saatlik filmler izliyor. Yani bir saat boyunca bir şey yapmalıyız. Ne yapabiliriz? Bak burada bir kutu oyunu var.
Evet ya. Bununla çok fazla oynarız. Hani bununla bir, bir saat altmış dakika. Bununla bir yarım saat. Bunu burada bir yarım saat böyle böyle zıplarız.
Evet tamam o zaman.
Ya da takla atarız. Yuvarlanırız. Bir şeyler yaparız işte.
Tamam bu oyunu oynayalım. Hadi bakayım zara atıyorum.
At.
Hı, beş, dört, dokuz, bir, iki, üç, dört, dokuz. Bonus okuyorum. Karşı oyuncudan on puan al. on puanını alacağım abla.
E sıfır puanım var. Yok muydu? Oyuna daha yeni başladık.
Aa, doğru.
<laughs> Yani ikimizin de hala sıfır puanı var.
Öf ya. Keşke.
Neyse hadi. Aa, at, attım. Şimdi kaç çıktı? üç, iki, beş. üç, iki, beş. De bon, gene bonus soru. Aslında hepsi bonus soru ama bir tek bitiş ve başlangıç var. Onun dışında hepsi bonus soru değil mi?
Çok saçma bir oyun.
Aynen. <laughs> Neyse. Hmm. Aslında bu birazcık yaptım yapmadığıma da benziyor. Değil mi? Çünkü yaptım yapmadım soruları da var.
Aa dur, yapma, yaptım yapmadım diye bir soru geldi.
Aa evet. Hemen. Yok. Hiç mecbur bir durumda sokağa çiş yaptın mı?
Abi ya. Hadi gerçeği söyle, ben de biliyorum bunu.
Yaptım.
Evet yaptım.
Bir ara hani deprem olmuştu ya. Ondan arabada kalmamız gerekiyordu ve eve de evin bahçesine, aslında ben evin bahçesine girmeye korkuyordum. Eve hayatta giremezdik zaten. İşte ondan ben sokağın dibine yapmıştım. Hani şurada bir tane yokuş var. Oradaki yokuşun dibine şöyle yapmıştım.
Ay abla. Her neyse. Ben de sıra.
Neyse. Hadi bakalım. Hı.
yedi geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım. Ee, okuyorum. Ne yazıyor be? Ee, on kez eski boksör demeye çalış. Heh, bu çok basit gibi. Eski boksör, eski boksör, eski boksör, eski boksör, eski boksör, eski boksör, eski boksör. Oldu mu?
Sonlarında birazcık kötü oldu ama çok iyi yaptın.
Tamam.
Neyse. Açıyorum. Kaç geldi? Özür dilerim kardeşim. Kaç geldi? Ve atıyorum. on. on mu? Bu zarda da on tane sayı var. O nasıl oluyorsa artık.
Çok garip bir şey.
Aynen. Hı. Geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ne diyor? Ah, gene, gene seninki gibi bir şey geldi görev. Hemen okuyorum. Hmm.
On kez mor vampirdi. Mor vampir, mo, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mo, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor mar vampir, mor vampir, mor vampir.
Yapamadın abla. Bir tanesinde takıldın.
Evet ama o kadar olur. En azından senden iyi yaptım. Bücür.
Bücür mü?
<laughs>
Bücür sensin abla. Her neyse. Bir dakika. Kapı sesi duydum. Kapı sesi duydum.
Allah! Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı, ışığı kapat. Ah.
Hmm. Ay yine üstlerini açmışlar. Bununkini kapatayım. Bu oyun niye açık ya? Ha, bizimkiler hiç toplamaz. Yarın toplarım. Hmm. Gitti mi?
Bakayım. yetmiş ışığı açayım.
Film izlemeye devam ediyor.
Tamam. Ve sesleri de geliyor. Oo, şuradan filmimi açayım. Duydun mu?
Duydum. Bir dakika.
Hadi devam edelim.
Filmde bir sahne var. Dinleyeceğim. Olmak ya da olmamak. İşte tüm mesele bu. Sesi yüz açarak mı izliyor bu?
<laughs> Dur bakayım. Bakıyorum sesi yüz açarak mı izliyor? Gel kardeşim biz de bakalım.
Evet.
Hemen şuradan ses yüz mü? Evet yüz.
Abla.
Hop.
Abla.
Ne oldu?
Paran atayım mı?
Olur at. Yani gerçek adı çember ama neyse.
Hop. Attım.
Tamam.
Hop.
Kardeşim sen çok yaklaşıyorsun. Çok azıcık daha çalışırsan yapacaksın. Dur ben yapayım. Bak benden izle. Hop.
Ben de yapacağım.
Ben de tam.
Hop.
Aferin kardeşim. Ama bak kardeşim şöyle yapman gerekiyor. Bak böyle attın. Tamam ona bir şey demem ama böyle değil de böyle yapman gerekiyor. Aferin kardeşime.
Abla.
Efendim.
Dur. Şimdi ne yapayım ya? Gece saat kaç oldu? Senin tablet, senin dur şurada saat vardı şurada. Saat beş olmuş gece, yani artık hava böyle aydınlanmaya başlayacak. Yani zaten biz yedide okula gidiyoruz.
Ne?
Bundan sonra
Aman boş ver. İki saat sonra uyandır beni.
Abla, abla, abla.
Ne oldu?
Bundan sonra uyuyamayız, geç kalırız.
İyi tamam. Bari ışığı kapatalım da annem uyuyor sansın bizi.
Tamam, karanlıkta korku hikayeleri anlatalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir adam varmış, ölmüş. Nasıl hikaye?
Ay bir çocuklara bakayım.
Ay, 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 uyu, uyu, uyu.
Allah Allah. Bu oyun daha demin buradaydı. Buraya gitmiş. Hayalet mi var? Neyse bu oyun yuvarlanan bir oyun. Yuvarlanmıştır. Ay ne oluyor ya? Uyuması gerek. Uyuyor mu diye bakmak gıdıklamaktır. Neyse çıkayım bari. Uyuyorlar. <laughs> Uyuyorlar tamam.
Uh. Bence abla,
Ha. Ne oldu kardeşim?
e, bence artık bundan sonra ablama yok, anneme yakalanmamaya çalışıyorum. Çünkü saatte bir geliyor başımıza bakıyor ya.
Aynen ya, en son dört hesaplayayım. Üçte geldi, şimdi de beş saat. Hadi yatalım, uyumaya çalışalım.
Ama uyursak geç kalırız.
Yok benim alarmla yedi şey alarm kurulu. Sen ne de kurayım, dur kurdum.
Hmm. Abla, abla.
Ne?
Tuvaletim geldi. Gel hadi yaptı.
Ay tamam be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olun, like atın. Abone ol, ta abone olun, takipte kalın. Ay atamadım.
Paran atmaya çalışıyor.
Ha.
Bu videonun çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet ama on dört dakika kırk bir saniye oldu. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.